Herkese merhaba dostlar. Yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Bugün Need for Speed oynayacağız. İsterseniz zaman kaybetmeden videomuza geçelim. Ama videoya geçmeden önce kanala abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ve bu sefer polis görevi yapacağım. S C P'de şunu yapalım. Ee, sanırım bu takıldığımızdı sanırım. Bildiğim üzere. Bilmiyorum ama takıldığımızı sanırım. Yanlış tuşa basıyorum hep burada da ya girişte. X yerine B'ye basıyorum. Yerlerini hep karıştırıyorum. Neyse bir şey olmaz. Hadi açılmasını bekliyorum. İngilizcesini bilen var mı o yazıların? Tam, tamamını bilmiyorum ben.
Measuring speeds in excess of a hundred fifty miles.
Skip yaptık. Sanırım. Aa, aynı sanırım ya. Zorlandığımız hırsız bu. Nereden gitti o? En baştan başlatalım. Yeniden başlatıyorum valla. Artık yakalama şansımız gitmişti çünkü. Bence.
Measuring speeds in excess of a hundred fifty.
Hemen dostumuza basalım. Hırsız kaçıyor. Hadi hemen yaklaşalım ona. Geçenki şey zaten bu. Geçenki hırsız ya, acaba bu sefer yakalabilir miyiz? Tamam, güzel bir drift. Şimdi basalım. Allah! Neyse bir şey olmaz. Küçük bir çarptık orada. Hırsız gerçekten de zorlu bu hırsız. Hemen dönelim, basalım.
All units, weapon systems are down. Suspect is using a jammer.
Hadi. Hızlı. Allah, yetişemiyoruz. Hadi basalım. Hadi. Hemen. İlk vuruşumuz gerçekleşemedi ya. Şimdi gerçekleşti.
Contact.
İlk vuruşumuzu gerçekleştirdik demin. Biraz önce.
Bu hırsız bayağı zorlu ya. Ya sen, değmeyecek sandım tekerlekler. Değecekmiş ama. Hemen notumuza basalım. Hızlanalım birazcık. Hırsızımız gerçekten de çok fena. Onu yakalamak aşırı zor. Drift. Hemen gidelim. Hadi. Basıyorum şu an. Tam gaz.
All units, weapon systems are down. Rerouting communications.
Tamamdır. üç yüz yirmi civarı bir hıza bas. Çok hızlı gidiyoruz şu an ama kaza yaptık ne yazık ki. Olsun. Yakalamamız lazım hırsızı.
Monitoring spikes.
Allah ya.
Monitoring a tire blowout.
Ben ne yapabilirim ki?
Evasive maneuvers recommended.
Önüme çıktı. Kö- köşeye gittim ben. Ya radardan da çıkıyor hırsız. En baştan başlatalım. Yakalayamayız biz bunu. Hiç yakalayamamıştık. Yakalayamamıştık. Bunda hiç yakalayamayız. Açılı, açılmasını bekliyoruz.
Measuring speeds in excess of one hundred fifty miles.
Hadi. Tam gaz ileri gidiyorum. Allah! Yana döndü. Nerede bu hırsız? Buradan gitmiş. Çok kandırıcı bu hırsız ya. Çok iyi kandırıyor. Çok iyi kandırıyor bizi. Ya.
Suspect is escaping.
Hemen gidelim. Ya şey.
Please maintain pursuit.
Gözükmüyor hırsız. Radardan çıktı. Nerede olduğundan hiçbir fikrim yok ama. Buradan gidiyor. Buradan bir yerden gidiyor. Garip bir yerden gidiyor.
All units, weapon systems are down. Suspect is using a jammer.
Hemen gidelim. Karşıda gördüm hırsızı. Gel bir vurayım sana. Tamamdır, ilk vuruşumuzu gerçekleştirdik. Öbür çok vurmamız gerekiyor ama bu hırsıza. Çok hızlı. Hemen gazlıyorum.
Hadi. Hadi. Çok heyecanlı gidiyor.
Suspect is headed into the cliffside trails.
Vurur muyuz burada? Vuramadık. Ya vuramadık ya. Olmadı. Tamamdır, vurduk. Oo, çok iyi vurduk hem de. Demin çok iyi vurduk ya. Allah! Ben ne yapabilirim ki ya?
Weapons disabled. You are on your own until we can get back online.
Neyse. Hemen gitmemiz lazım. Gazlıyorum. Evet, buradan geçmiş o da zaten. Tamamdır, nosumuz fullenmiş. Oo, çok kötü bir yere çarptım ya. Koca yere çarptım. Hemen gazlamamız lazım. Hırsız kaçıyor. Tamam, çok güzel dönemedik. Kötü döndük. Hemen gazlayalım.
Suspect is driving on Oakmont Valley.
Bu sefer yakalamam lazım o hırsızı. Hemen yaklaşıyoruz hırsıza. Evet. Şurada kaza yapmadan dönersek çok iyi. Ya kaza yaptık ya. Çok hızlı gidiyor hırsız. Ya dönmede de en çok kaza yaptığım yer kaza yaptı hırsız.
All units, weapon systems are down. Rerouting communications.
Hadi be. Tamamdır, yakaladım.
My patrol car is heavily damaged.
Hemen vuralım. Ama vuramadım. Gel bakalım hırsız. Küçük bir vurduk. Tamamdır, bir kere daha vurduk. Oo ya yine yakalayamadık. Bir kere daha deneyelim isterseniz. Olmadı yine. Çok kaza yaptığımız için oldu sanırım bu. Bir daha deniyorum. Devam. Çok zor ya bu hırsız. Çok hızlı, hem çok kandırıyor. Çok iyi kandırıyor.
Hadi.
Measuring speeds in excess of a hundred fifty.
Gel bakalım hırsız. Bu sefer seni yakalayacağım. Of, çok iyi vurdum.
I've made contact. My vehicle has taken damage.
Gerçekten çok iyi vurdum demin. Bu sefer o hırsızı yakalayacağım. Ha, vurdu zaten. Kaza yaptı. Ama olsun, yine de uzak bize. Hemen gidelim. Hadi. Tam karşımızda ama dönme var. Dönmede çok vuramıyorum. Hadi.
Target has dropped the spike strip. The situation is highly dangerous.
Tamamdır, buradan geçtik. Gazlıyorum şu an. Allah, tamamdır, vurduk yine de iyi. Yarıladık canını. Çok iyi gidiyoruz şu an. O hırsızı bu sefer yakalamam gerekiyor.
All units, weapon systems are down. Rerouting communications.
Allah, neyse. Yandan geçeceğiz artık. Kestirmelerden gidiyor o.
Okay, suspect is moving out of range.
Nerede o?
Re-engage.
Arkada.
Suspect is headed into the cliffside trails.
Yanlış gitmişiz. Hayır, radarımızdan çıkıyor. Başaramadık. Bu bölümde başaramadık. Deneyelim mi bir daha? Ben bir düşüneyim. Hemen yapana kadar düşüneyim. Hadi bu son olsun. Bu son olsun. Başka yakalamayacağım. Başka uğraşmayacağım yani. Ya yakalarız ya yakalayamayız. Bilmiyorum. Başlatıyorum. Yani başladı zaten.
Measuring speeds in excess of a hundred fifty.
Çok iyi gidiyorduk ya. Vuralım. Tamamdır, vurduk bir kere.
Contact.
Tamamdır, ikinciye de vurduk. Çok iyi.
Bu sefer bize vurdu hırsız. Tamamdır. Vurduk bir kere daha.
I got him. Going in for the pin.
Nerede bu hırsız? Yanımdan geçti. Kısa yoldan gitti o.
Suspect is headed off-road onto the trails.
Hemen gitmem lazım. Hemen yanına geçmem lazım onun.
Satellite connection down. All units are being jammed. Eyes on target.
Look out! Spike strip!
Hemen gidelim. Alttan gidiyor, bizim altımızda tam olarak hırsız. Birazdan o alttan çıkacak. Tam altımızda bak. Şu yeşil yol var ya. Oralar kestirmeler tam altım, altımda, önümde. Tam altımda demeyelim de. Altımda. Hemen gidelim. Tamamdır, yolumuza çıktı. Hemen gazlayalım. Önümde şu an. Aa!
Suspect is escaping. Please maintain pursuit.
Hemen geçmemiz lazım oraya. Radarımıza sokmamız lazım. Ya görmedim ya. Radara bakıyordum. O yüzden. Çok hızlı gidiyorum. Yapmamız lazım. Hayır. Bugünkü videomuz bu kadardı. Herkese görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.